Bunun fırını bu harçtır. Ateş ne kadar değecek? Neresi daha az pişecek, neresi daha çok pişecek? Bu ilimdir. Öğreteceğim sana. Kuzey, kaptanlık ehliyeti için başvurdum. Sana dede torun birlikte açılacağız. Kutba kadar. Al bakalım usta. Derisini üstünde gezdiriver ki tuzu içine geçsin. Tamam?
Tamam beyim.
Gel. Gel. Geç otur bakalım şuraya. Seninle liman liman dolaşırız biliyor musun? Ha? Her limanda bir sevgili. Latin, matin.
Ya dede.
Sonra akşam olunca büyük bir ateş yakarız. Hı? O gün denizden ne çıktıysa onu yeriz. Oh! Kafamızı dinleriz.
Ben gelemem. Annemin yanında olsam daha iyi. Aklım kalıyor.
Yıldız Hanım bu gece diyor. Uygun mu?
Bu durumda olmaz.
Hangi durumda? Ha sen babanı takıyorsun. Takma. Senin arkanda kapı gibi deden var. Ben hallederim o işi. Bu gece. Bak bakalım şimdi ne geliyor. <laughs> Hadi bakalım. Nasıl? Güzel değil mi?
Çok güzel.
Güzel. Maketi değil. Sana bunun hakikisini yaptırıyorum. Birkaç ufak işi kaldı. Doğum gününe yetişecek.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Adını ne koydum biliyor musun? Kuzey.
Oha, benim teknem mi olacak şimdi? E, ne zaman çıkarız?
Gördün mü Adem? Ne zaman çıkarız diye soruyor. Yakın dünyayı bu akşam da biz de torunumla serin sularda keyfimize bakalım. Adem kızım nerede?
Çıkamadı efendim. Gitmemi işaret etti. Ev karışık. Ben de kızınızı daha fazla zora sokmamak için müdahil olmak istemedim.
Becerebilmiş mi bari? Öldürebilmiş mi o Balkan köpeğini?
Yaşamaz diyorlar.
Eğer Yıldız'ın yaptığını anlarlarsa Alpanlarla aramızda savaş çıkar. Hemen adam yolla oraya. Eğer Yıldız açığa çıkarsa hemen kuzeye alacaklar. Kanımdan tek erkeği bırakmam onlara.
Kuzey. İyi misin oğlum?
Ne oluyor? Neymiş silah sesi?
Yok bir şey Aslan. Yok bir şey.
Nasıl bir şey yok?
Her yerde polis amcalar var. Ne oldu?
Tamam abicim korkma, bir şey yok.
Annem nerede?
Halacığım, ne yapıyorsun sen burada? Hadi gel yatıralım seni, hadi.
Annem yatırsın.
Gel.
Polis amcaları gördüm. Onlar mı götürdü annemi?
Heh, bak arıyor. Hadi gel konuşalım annemle. Ama senin burada olduğunu duyarsa kızar. Odamdayım ben demen lazım. Hadi gel konuşalım. Gel.
Yıldız Ömer'i vurmuş dedi adamlar. Ne oluyor?
Yengem Ömer'i. Ne oluyor ya?
Balkan'ı... Yani Ömer mi yapmış? Yıldız da onu görmüş onun için mi?
Kim katil, kim kurban? Karışık orası biraz.
Kendine gel. Dediklerimi yaparsan yaşarsın.
Amacın neyse yardım edemem. Beni karıştırma. Ben sizin gibi değilim.
Doğru, sen başka bir şeysin. Ama nesin acaba? Ne işin vardı gece gece hamamda Balkan'la? Kartal soracak bunu. Cevabını hazırla.
İzinsiz girmişsin içeri. Ben devralıyorum.
Mekanda iki cinayet var müdürüm. Herkesi sorgulamak lazım.
İfadeler burada alınacak. Sonra merkeze davet edilirler uygun bir vakitte. Konu kapanmıştır.
Geçmiş olsun.
Barbaros nerede?
Haberi var mı?
Var. Aradım onu.
Balkan'ın karısı nerede?
Kötü oldu, yolladım.
Yapılacak bir şey olursa...
Barbaros'a selam söyle. Torunlarını merak ediyorsa etmesin. İyiler.
Aman diyeyim İskender Bey.
Sen bir şey deme Cevat Bey. Benim dediğimi de.
Koruması diyorlar ama cezaevi çıkışında da koruması sıkmadı herhalde.
Öyleyse böyleyse ne? Eğer bu işte Barbaros'un parmağı varsa Ömer'in azmettiricisi olarak veya her neyse harp çıkar.
Harp çıkarsa İskender biter. Barbaros kaybetmez.
Ben ederim. Doğru yerde dururum, gerekirse kaybederim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, İskender Bey'e vefa borcum büyük. Kaçakken Arnavutluk dağlarında iki sene o sakladı beni.
Barbaros'un da seninle ilgili elinde bayağı bir koz var. Kaldın iki arada. Yandı gülüm keten helva.
Sen ne biliyorsun Barbaros'un elinde bana dair ne var?
Benim işim bilmek. Osman.
Adnan, benim de bildiklerim var. İskender Bey'in bilmediği, öğrenirse çok kızacağı şeyler. Hani sen, ben, Tuna, akran sayılırız.
Başka koşa koşa Barbaros'un yanına gitmek isteyen varsa buyursun.
Ellerden alıyorum haberi. Niye ses etmedin be dünür?
İstanbul'da bir suç işlenecek. Senin polis telsizinden önce haberin olmayacak.
Koruması yapmış.
Emri vereni, yardım edeni, haberi olanı hepsini beraber gömeceğim.
Benim kız gömmüş ama. Helal olsun. Bak Adem, hep bir erkek çocuğum olmadığı için hayıflanırdım. Alpan konağında o kadar erkek var. Benim kızım kendi almış kanını. Nerede benim dişi aslan?
Kartal onu gizli bir yere gönderdi. Güvenli bir yerde.
Güvenli bir yerde. Alpan konağının güvenli olmadığını böylece anlamış bulunuyoruz da... babasının evinden daha güvenli bir yer mi var?
Üstüme gelme, yanlış zaman kalp kırarım.
İskender, benim kızımı kimse ortadan kaybedemez. Bunu senin acına, Kartal'ın da toyluğuna veriyorum. Sana bir saat mühlet. Tam bir saat sonra kızım karşımda, torunlarım da dizimin dibinde olacak. Münasibi budur.
Münasibi gerçekler ortaya çıktığında yapılır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.